Antalya'da tesbih alanında hizmet veren bir firmayı ziyaret ediyoruz. Hobi olarak başladığı koleksiyonerliği ticarete dönüştüren tesbih koleksiyoneri Sinan Anlı'yı tanıyarak başlıyoruz sohbetimize.
Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya, farklı sektörlere ve farklı firma sahiplerine konuk olmaya devam ediyoruz efendim. Hoş geldiniz öncelikle Sinan Bey.
Sizler de hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Misafirperverliğiniz için ben ve ekibim adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Biraz sizleri tanıyalım. Röportaj öncesi uzunca bir sohbet ettik ancak bir de değerli izleyicilerimiz Sinan Anlı'yı tanımış olsun.
Evet, evet. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Ben Sinan Anlı, eski bir koleksiyonerim.
Hoş bulduk, çok sağ olun.
15 yaşından beri çok üst düzey koleksiyonum vardı kendime göre. Bu zaman geçtikten sonra bu işte çevrem, özellikle beni bu işe sürükleyen çevrem oldu. Her gelen evden bir tesbih alıp gitmeye çalıştıkça ben de ayrı ayrı tesbihler biriktirmeye başladım. 2018'de eşimin vermiş olduğu destekle bir heyecanla ilk yayınımızı yaptık. Genellikle önce çevrem vardı, kendi akrabalarım vardı. Çok güzel bir izlenim aldık. Geri dönüşlerini çok güzel bir şekilde aldık. Ama bu gidenler hep benim kendi koleksiyonumdan gitti. Ondan sonra çevrelere arkadaşlar, akrabalar söylemeye başladı.
Biraz daha referansa bindi aslında olay.
Herkes referansa bindi, birazcık daha referansa bindi. Biz de ürün çeşidi bulmaya çok çalıştık. Ondan sonra bu işi ufak ufak adımlarla başladık. 2018'de başladık. İlk adımımızda 2021 yılındayız. Şimdi kocaman bir mağazaya dönüştük.
Evet. Çok ilginç, evden başladınız aslında değil mi?
Evet, küçücük bir,
Evden şimdi kocaman bir alana döndü aslında.
ya şöyle aslında küçücük bir odada başlayan hayat hikayesi 2021 yılında kocaman bir mağazaya dönüştü.
Harika.
Ürün dediğimiz gibi yani kendim koleksiyoner olduğum için satmış olduğum ve ticaretini yapmış olduğumuz ürünlerin hepsini seçerek kaliteli malzemeler çıkartıyoruz.
Evet, röportaj öncesi aslında buraya gelen müşterilerden de bizler görmüş olduk.
Evet, evet.
Size uzaktan bile gelenler var değil mi?
Evet, sağ olsunlar.
Bunu canlı bir örneği olarak biz gözüktük zaten, bir gördük, bir deneyimleme olduk. Kişiler buraya gelip şu ustanın olsun, bu ustanın olsun şeklinde sizlerden yönlendirme de alarak istediklerini seçebiliyorlar aslında.
Ya şöyle, bu sektör çok büyük bir sektör. Duruş önemli.
Evet.
Malının kalitesi önemli ve satmış olduğun ustanın ismi çok önemli. Yani dediğiniz gibi siz de az önce daha çekime başlamadan önce 4-5 arkadaşımız geldi.
Evet.
Bir saatlik yoldan çıkıp geldiler.
Evet.
Ürünlerini seçtiler, beğendiler, aldılar, gittiler. Tesbih seven insan gerçekten tesbihe gönül, tesbih bir aşktır çünkü.
Evet.
Yani tesbih bir sırdaştır, tesbih bir yol arkadaşıdır. Tesbihi tesbih yapabilecek olan ustaların da çok büyük sanatları var bu işin içinde. Tesbih koleksiyonu dizen dostlarımızın, arkadaşlarımızın, abilerimizin tesbihten anlamaları çok önemli en başta. Yani bir tesbihin değerini Aslında satıcı değil, alıcı belirler.
Belirler. Evet.
Yani satıcıya kalırsa 1 liralık ürünü 10 bin liraya da vermeye çalışır ama bilinçli müşteri geldiği zaman sizin az önce burada olduğunuz gibi tekrar ederek ben Mesut Elma ürünü almak istiyorum der.
Evet.
Veya ben Adem Ceylan ürünü almak istiyorum der. Yani bunu aslında bu kitleyi oluşturmak önemli.
Evet.
Ben bu sözü her zaman söylüyorum. Kaliteli mal satarsan kaliteli müşterin olur. Kalitesiz mal satarsan kalitesiz müşterin olur. Net budur yani bizim işimizde.
Bu anlamda da aslında kalite çok önemli diyebiliriz. Canlı mezatlarımız var.
Kesinlikle. Evet.
Canlı mezatın dışında yorum mezatları da yapıyorsunuz. İlk kez duydum ben.
Görsel mezat.
Evet, mezatlarda neler yapıyoruz? Kaç gün yapıyoruz? Haftada kaç günde bir yapabiliyoruz? Biraz da mezatlar hakkında konuşalım.
Haftada 4 gün mezat yapıyoruz. Salı, perşembe, pazar, cumartesi günleri. Yani cumartesi, pazar günleri. Onun haricinde dostlarımız özellikle hep görsel mezat istiyorlar. Geriye kalan işte pazartesi, çarşamba günleri, cuma günleri görsel mezat atıyoruz. Canlı mezatlarımızda neler çıkıyor? İşte eski Osmanlı ürünlerimiz, Erzurum oltularımız, milyon yıllık reçine çamlarımız, damlalarımız. Yani ürün çeşit kapsamımız çok geniş, çok büyük.
Çok geniş. Ve sürekli de bir ürün sirkülasyonu var aslında burada.
Evet, evet. Bugün siz çok güzel bir güne denk geldiniz. Yeni ürünlerimiz geldi. Eski ürünlerimiz bitti. Yeni ürünlerle karşıladık sizleri.
Evet.
Müşterilerle karşıladık. Biraz sizin için de güzel bir durum oldu.
Çok güzel bir deneyim oldu bizim açımızdan da.
Kesinlikle. Şöyle, bizim sektörümüz aslında çok büyük bir sektör. Yani bu sektörde ekmek yiyen çok insan var.
Evet.
Fazlasıyla insan var. Ama herkesin satmış olduğu ürün statüsü farklı. İşte ürün çeşitlerimiz, o yüzden çok fazla ürün çeşidi tutuyoruz. Her gelen müşterimizi memnun etmek zorundayız.
Evet.
Yani gelen her kişi istediği her bütçede ürün bulmak zorunda. 100 liradan 10 bin liraya kadar çeşitli her türlü ürünlerimiz var. Net şöyle söyleyebilirim. 2018'de başladık biz bu işe. Gönül vererek başladık. 3 yıl içerisinde koca bir mağazaya dönüştü. Hayallerimin bir sınırı yok.